Merhaba sevgili dostlar. Mayıs ayı kısa açılımlarla karşınızdayım. Sevgili krallarda sıra, sevgili aslanlarda sıra. Eril ve dişil üzerine kısa açılımlar yapıyoruz sevgili dostlar. İlk kartınız sağlık kartı sevgili krallar. Sizler adına seçiyorum kartınızı. Kartları dinlerken sevgili dostlar, yükselen burcunuzu, ay burcunuzu ve güneş burcunuzu birlikte dinlerseniz daha sağlıklı olur sizler için sevgili dostlar. Evet, ilk kartınız krallar, çeviriyorum. Evet sevgili dostlar, sağlığınızla alakalı bel bölgenize dikkat edin sevgili krallar. Bel fıtığı, boyun fıtığı olanlar için söylüyorum. Yani omurla alakalı sıkıntılar olabilir dolunayın etkisiyle. Bunlara dikkat edin lütfen. Bazılarınızda da diş sorunu olabilir. Aksatmayın lütfen. Sevgili dostlar, sağlık kartınız bunları söylüyor bizlere. İkinci kartınız iş ve para kartı sevgili krallar. Sizler adına seçtim kartınızı. Evet. Sevgili krallar, sorumluluklarınız artacak. Mayıs ayı içerisinde yeni bir başlangıç olacak sizler için. Yenilikler, uzun vadeli yenilikler söz konusu. Bunun dışında ufak para girişleri muhtemel görünüyor. Şans ve bolluk sizlerden yana. Borçlar ödeniyor. Miraslarla ilgili konular gündeme gelebilir. Zor, çözülmesi zor meseleleriniz çözüme kavuşuyor sevgili krallar. Bir de bir mahkemelik durumunuz varsa şayet olumlu yönde size dönüş sağlayacaklar sevgili krallar. Son kartınız aşk kartı sevgili krallar. Evet, sizler adına seçiyorum kartınızı. Evet sevgili krallar. Mayıs ayında sevgili krallar bir dolunay gerçekleşiyor ve bu sizin 11. evinizde gerçekleşiyor. Bu ne demek?
Gönül işlerinde teklifler alabilirsiniz. Yani evlilik teklifi olabilir, nişanı bir sonraki evreye kavuşturma durumu olabilir sizler için. Onun dışında sorumluluk altına girebilirsiniz sevgili krallar. Çocuklarınızla ilgili gündemler Mayıs ayında gündeminiz olabilir. Bunun dışında arkadaş çevrenizde cemiyet, dernek, bu tür olaylar da gündeminiz olacak. Kardeşlerle ilgili sorunlar olabilir ama sizin desteğinizle çözüme kavuşacak görünüyor sevgili krallar. Melek kartınızı seçiyorum sizler adına. Evet. Aynadaki seni çok sev. Göz bebeklerinin parlayana kadar kendini çok sevdiğini aynaya bakarak tekrarla. Ve gerçek mucizenin sen olduğuna inan diyor. Meleğin size mesajı sevgili krallar. Sevgili dostlar, Mayıs ayı kısa açılımınızı yapmış bulunmaktayım. Haziran ayında tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın sevgili krallar.